Takımın en golcü ismi 22 yaşındaki golcü futbolcusu Eskişehirspor'un forvet hattında görev yapıyor. Sol tarafta Fenerbahçe Mathieu Valbuena pasını bıraktı. Şimdi orta şansı. İsmail ortasını yaptı. Ceza sahası. Moses kafayı vurdu. Top kaleci Melih'te kalıyor. Hazırlık maçında Şener'den Moses'a. Victor Moses pas hatası. Araya giren Mete Demir topu kaptı. Mete Demir. Şener var karşısında, ceza sahasına girdi. Mete kaleye doğru gönderdi. Şikirtel müdahalesini yaptı. Ali İbrahim 5 dakikada sahada kalabilmişti. Sakatlığını atlattı. Valbuena'nın arka direğe doğru yaptı orta. Kafa vuruşu, penaltı beklentisi. 51 müdahale beklentisi var. Fenerbahçe oyuncularda oyun devam etti. Şimdi hızlı hücum şansı Eskişehirspor takımı adına. Fenerbahçe geriye dönmeye çalışıyor. Arka tarafa doğru Volkan, çok kritik bir müdahale. Volkan Demirel. Orta, sert bir orta. Bir kafa, son anda kaleci. Serdar Aziz vurdu. Kaleci Meriç müthiş çıkardı. İndirdi topu. Valbuena. Soldan destek, sağ taraftan da müthiş bir koşu. Moses'tan. Jason top istedi. Jason'un önünde kaldı. Jason ve gol. Fenerbahçe öne geçiyor. Jailson'un attığı golle Fenerbahçe Eskişehirspor karşısında 1-0 öne geçti onu. Hakan Aslantaş yerden ceza sahasına Ali İbrahim topu çekti. Bir çalım denedi, sıyrıldı rakibinden. İkinci çalım, şut şansı arıyor. Geriye doğru döndü. Yerden bir vuruş Volkan. Emre Güral'ın dönerek yaptığı vuruş. Soldado. Pası güzel Alper. Moses'ın önüne nefis bir top attı. Victor Moses karşı karşıya. Victor Moses gole gidiyor. Victor Moses son anda savunma. Ardından kalecide kaldı top. Melih topu ceza sahasının dışında kontrol. Maçta 54. dakika. İşaret geldi. Roberto Soldado. Mükemmel bir gol atıyor. Roberto Soldado harika vurdu. Fener iyi bir top. İsmail Köybaşı, offside yok. İsmail ceza sahasına doğru hareketli. İsmail sol çaprazda. İsmail Köybaşı 3-0. Topla hareketlendi İsmail. Ceza sahasına girdi ve çok güzel bitirdi. Fark 3'e çıkıyor. Savunmanın boşluklarını değerlendirmeye devam ediyor Fenerbahçe. Oyuncu değişikliği yapılmıştı. Bu arada savunmanın arkasına yine güzel bir pas. Nabil Dirar. İsmail ortada. Nabil Dirar gitti. Nabil Dirar verdi. İsmail Köybaşı bitirdi. Asist Nabil Dirar. Gol İsmail Köybaşı. 4-0.